Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere bursluluk sınavı ile alakalı bir bilgi vermek istiyoruz. Biliyorsunuz ki sizlere geçen bir video çekmiştik. Milli Eğitim Bakanlığı açıkladı dört Eylül'de olacak diye. O videoda gerçekten güzel bir ilgi gördü. Birçok arkadaşımız abi başvuru nasıl yaparım vesaire soru sordu. Bu videoda da onun cevaplarını açıklayacağız. Yani dört Eylül'deki sınava nasıl girerseniz, nasıl kazanırsınız ve nasıl para, her ay para burs alabilirsiniz hemen açıklayacağız. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız tabii ki. Hadi hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar şunu belirtelim. dört Eylül tarihinde bursluluk sınavı var ve yaklaşık iki hafta kaldı. Gerçekten iki hafta kaldı, az bir süreç kaldı. O nedenle hemen belirtelim ki sizlere, e, bursluluk sınavına girecek olan arkadaşlarımıza şimdiden başarılar diliyorum. Bursluluk sınavına kayıt yapmamış, giremeyen arkadaşlarımıza da şunu belirtmek istiyorum. Şimdiden çalışmaya başlayın. Evet, bu size çok saçma veya sizlere çok zorlayacak bir açıklama olabilir. Ama sizlere öyle çalışın derken işte Y K S'ye çalışıyormuş gibi günde üç saat, beş saat, altı saat çalışın demiyoruz. Çalışan arkadaşlarımız var mı? Etrafta elbette var. Ama sizlerin bu tarz sıkıntılara girmesine gerek yok. Çünkü bu sınav sizlerin bursluluk sınavı. Ha, paraya çok ihtiyacınız varsa, yani gerçekten ailevi durumda maddi sıkıntınız varsa bu sınava çalışmanız kesinlikle çok doğru olacak. Yani özellikle günde iki saat, üç saat fark etmez. O size bağlı bir şey. Ama günde bir saat veya bir en fazla bir buçuk saatinizi harcayarak, bakın bir saat çok az bir süre ders çalışmak için. Zaten ders çalışmaya başladığınızda o süre akıp gidiyor, hemen bitiyor yani bir saat. O nedenle günde bir, bir saat veya en fazla bir buçuk saat bu bursluluk sınavına çalışarak önümüzdeki sene olacak sınava girebilirsiniz. dört Eylül'de kayıt yaptırmayanlar sınava giremeyecek. Çünkü kayıtlar kapandı zaten. Mayıs'ta yapılmıştı en son diye hatırlıyorum. O nedenle bu sene içinde yine Mayıs'ta olacaktır. Bakın e, her ay yedi yüz sekiz yüz lira para verecek Milli Eğitim Bakanlığı, devlet. Tabii ki bu önümüzdeki sene muhtemelen enflasyonla beraber binleri de aşacak gibi gözüküyor. Onu da belirtelim. E, bu konuda sizlere uyarmamız gerekiyor. Gerçekten çalışın ve kazanın. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.